Füsun Hanım?
Aa, hoş geldin sahte gelin. Nasıl geçti ateşle yemeğin? Aa, sen yokken sahte ailenle de tanışmış oldum. Ah, seni nasıl zorla evlendirdiklerini, bu insanların duygularıyla nasıl oynadıklarını da öğrendim tabii. Yalan mı? Hı?
Doğru.
Aa, güzel. Sen ailen kadar yalancı değilsin yani.
Ailem değil onlar benim.
Doğru. Çeten.
Madem her şeyi bu kadar araştırdınız, benim bu işi niye yaptığımı da biliyor olmanız gerekiyor. Ben ailemi bulmak için yapıyorum bu işi.
Ah ne kadar üzüldüm. Senin daha önce ne yaptığın hiç önemli değil. Bundan sonra benim için yapacaksın. Çekirge. Bilir misin? Bir zıplar, ah, iki zıplar, ah, üçüncü de ah, ay, yakalanıverir. Değil mi? Daha önce teklifimi kabul etmemiştin ama artık başka bir seçeneğin kalmadı. Aa, Ateş arıyor. Ah, aa, siz yemekteyken aramıştım, konuşamamıştık. İsterseniz şimdi açayım. Hı? Burada olduğumu söyleyeyim. Ne dersiniz?
Leyla.
Ne istiyorsun benden?
Ah, sorry Ateş. Hı, akıllı kızsın. Ajanım olmanı istiyorum. Aa, ajan kelimesi hoşuna gitmediyse onun yerine hmm, çalışanım da diyebilirim. Hani Ateş'le yaptığınız anlaşma gibi bir şey bu. Gerçi onunla biraz fazla yakın bir ilişkim var. Hani işveren çalışan olarak. Evet. Ah neyse.
İki ay sonra mahkeme görülecek. Bu süre içerisinde Ateş'in aleyhine ne varsa hepsini bana getireceksin. Her ne varsa. Maalesef bu arada Ateş'i dolandırmakla ilgili projeniz rafa kalkacak. Davayı ben kazandıktan sonra Ateş'ten şirketi, çocukları alayım. Sonra ne haliniz varsa görün, beni hiç ilgilendirmiyor. Ama dava bittikten sonra pılınızı pırtınızı toplayıp buradan defolup gideceksiniz. Düşünmen için yirmi dört saat süre veriyorum. Bunu da iyiliğimden yapmıyorum. Son kez şöyle çiftlikte bir tatil havası alman için yapıyorum. Yarın akşam bana kararını bildirirsin. Aa, ya da şöyle yapalım. Ben yarın kahve içmeye Ateş'e geleyim çiftliğe. O zaman söylersin. Aa. Hı. Bu işin ucunda hapishane olduğunu sakın unutmayın.
Bir, bir Füsun Hanım, ben sizi şöyle şöyle geçirivereyim hemen.
Aa, doğru söylüyorsun. Ateş görür falan değil mi? Hey, ah, haklısın. Tek akıllı sen zannediyorsun değil mi? Ben senin aklını limonata yaparım. Sen o küçük kafanı sakın yorma.
Yaktın bizi Leyla. Yaktın.
Abi tamam, ne bağırıyorsun ya? Allah aşkına kızın günahı ne, gözünü seveyim.
Ya bak ben size söyledim bak bu iş yeterince uzadı dedim. Gidelim dedim. Al işte başımıza gelene bak.
Abi tamam demiştin de nereden bilelim işin buraya geleceğini ya? Kadın yememiş içmemiş bizi araştırmış.
Allah'ım yardım et, yardım et bana yardım.
Sen bize yardım edeceksin Leyla, sen sen.
Ya abi.
Bu işin şakası yok, tamam mı? Kadının söylediği her şeyi kabul edeceksin. Bizim planda yürüyecek. Yüzlük yüzlük işi kuyruğuna geldi. Sadece altıncı aşama kaldı. Onu da halledip vır gidiyoruz biz buradan.
Sen bir sakin, şu elini ayağına bir sahip çık da öyle.
Ya hala plan diyorsun ya sen. Hala plan diyorsun. Kadın geldi bize dedi ki bana çalışacaksınız. Ajanım ol dedi ya.
Onur, ben de onu söylüyorum ya. Ben de onu söylüyorum sana. Bir taşla iki kuş mu yapacağız? Sen bu kadını bir oyala. Bu ajanlık oyunuyla bir oyala onu. Biz de onu bir yol alalım. Tamam. Bir sıkalım onu. Tamam, bu ateş harcalı oyunu da bir yürüsün. Sonra işimiz bitince de gidiyoruz buradan. Başka da çözüm yok.
Yok ya.
Ne yok ya?
Ya niye her şeyi ben yapıyorum? Ya kolay mı ya? Sen yap kolaysa. Allah Allah, ateşi oyala, Füsun'u oyala, Leyla yap, Leyla dolandır.
Leyla!
Evet.
Sen, sen ölmeyi bayılmak mı zannediyorsun ha?
Ölmek diyor ya.
Biteceğiz biz diyoruz. Sen hala bilmem neden bahsediyorsun? Ya Sen kabul etmeyip ne yapacaksın ha? Aşık da değilsin. Tamam. Topla delilleri ver kadına. Bize nesi ya? Bize ne?
Tamam tamam bir dakika. Bana bir zaman verin, ben bir nefes alayım, ben bir düşüneyim. Bana bir izin verin, tamam mı?
Ulan sanki, sanki atom parçalayacak ha. Sanki atom parçalayacak. Bir de izin ver diyor. Hepiniz bu dünyaya kral olmayın ya. Ajanda lazım, ajanda.
Oh.
Ne diyorsun abi sen, gözünü seveyim iyice yandın.
Ya bana dikmeyin, bilgisini öğretmeyin ya. Ne konuştuğumu anladığınıza şükredin.
Küçük seni bırakmadı anlaşılan. İyi geceler sevgilim.
Yardım et bana ne olur. İyi geceler sevgilim.
Islatma beni, yeni banyo yaptım.
<laughs> Çok özür dilerim. O zaman uyuyalım. Bir şey söyleyeyim mi sana? Mis gibi kokuyorsun. Küçük prenses. Hadi uyuyalım.